Merhaba. Stres, hayatımızın bir parçası ama onu yönetmek bizim elimizde. Bugün, stresle başa çıkmanın beş etkili yolunu paylaşacağım. Bu yöntemlerle hem zihninizi hem de bedeninizi rahatlatabilirsiniz. Hadi, başlayalım. bir. Nefes al, rahatla. Stres anında doğru nefes teknikleri kurtarıcınız olabilir. dört, yedi, sekiz tekniği, dört saniye nefes al, yedi saniye tut, sekiz saniyede ver. Bu basit teknik anında sakinleşmenizi sağlar. iki. Hareket et, stresi yen. Egzersiz, endorfin salgılayarak stresi azaltır. Yürüyüş, yoga veya sevdiğiniz bir sporla günde otuz dakika ayırın. Hareket, zihninizi ve bedeninizi özgürleştirir. üç. Mindfulness ile anda kal. Mindfulness ve meditasyon zihni sakinleştirir. Her gün on on beş dakika meditasyon yaparak stresi uzaklaştırın. Anda kalmak, kontrolü elinize almanın en güçlü yollarından biridir. dört. Beslenmene dikkat et. Stresle savaşta doğru beslenme şart. Magnezyum, omega üç ve B vitamini içeren besinler tüketin. Yeşil sebzeler, somon, ceviz ve bitter çikolata. Stresle mücadelede yardımcı olur. beş. Sosyal bağlantılarını güçlendir. Stresli hissettiğinizde sevdiklerinizle iletişim kurun. Paylaşmak, yükünüzü hafifletir. Unutmayın, yalnız değilsiniz. Sonuç olarak, stresle başa çıkmak sandığınızdan daha kolay. Bu beş yöntemi hayatınıza dahil ederek daha huzurlu bir yaşam sürebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz, beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarda kendi stresle başa çıkma yöntemlerinizi paylaşın. Hep birlikte öğrenelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.